Arkadaşlar burada ejderha meyvesi ağacımız var. Şöyle. Bakın burada yatıyorlar. Öbür taraflarda şu anda. Burada cüce var küçücük. Bakın şöyle. Burada da civcivlerimiz var. Burada da Süslü ne yapıyor? Bunu hatta bizim YouTube'umuzdan bakabilirsiniz. Çocuğumuz Sinirli Horoz diye bir tane video çekmiştik. İzlemeyenler bakabilir. Bak, burada bir cüce koşin ama ırk. Bakın burada civcivlerimiz var. İyice büyüdüler. Şu görüyor musunuz? Sarı bir civciv var. Şu. Evet o şey nasıl denir? Cüce koşin. Şurada bir daha gururumuz var. Ay şeyimiz var. Civcivimiz var. Şimdi göstereceğim. Asıl cüce koşinler orada. Görüyor musunuz? Bakın cüce koşinler. Biri sarı biri siyah. Çok güzel. Şöyle ölecekmiş gibi duruyor da işte küçücük olduğu için öyle duruyor. Süslü. Adını da Süslü koydum. <laughs> Çok güzel değil mi? Burada işte böyle de bir kapı yaptık. Buraya şuradan <laughs> giriliyor. Bunu buraya yapacağız. Halledeceğiz. Onu da yapacağız tabii. Buraya bir şeyler dikeceğiz. Oraya diktiğimiz gibi. Şimdi işte onu da bugün yaptık arkadaşlar. Burada da ne bağırıyorsunuz? Burada da İranlı beç gurgumuzun yavruları var. Şimdi burada da aynısı var. Neden bakmıyor diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar içeride göstereyim. İçeride çoğu. Şimdi normalde bu da onun çocukları. Ah, burada diğer bir gurgumuz var. Yavrularına çok iyi bakıyor vallahi bu. İsmini bilen, bu tavuğun ismini bilen yoruma yazsın. Çok horozu kavgacı diye biliyorum. Ama adını unuttum. Bilenler lütfen yoruma yazabilir mi? Şimdi buradan göstereyim. Şimdi bu. Şimdi bunu anlatacağım. Şimdi şurada görüyor musunuz? Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama. Şimdi hani bak görüyor musunuz orada? Gösteremiyorum ama. Bakın orada yatıyor. Orada hatta bir tane civciv de var. Bakın şimdi yeşil suluğun arkasında üstünde yatmış. Bakın orada. Beyaz panda var. Şimdi arkadaşlar normalde o da onun çocukları ama biz onları erken aldık. Basıyordu, altına koymuştuk. Bir de onlar ikili gurklu yatıyorlardı İranlar. Şimdi bunlar yatıyordu. Biz çıkmıştı. Bunlar erkenci çıktı tabii. Sonra biz alalım ezmesin dedik. Eziyordu da çünkü. Sonra aldık, altında daha yumurta vardı. Sonra biz aldık, evde besledik. Büyüttük yine öbürlerinde hepsi çıkınca koyduk. Arada yaş farkı var diye beslemedi vallahi. Bir de şu var. Bunun da kafası yaralı maalesef. Bu da ayağını ipe dolamış. Sonra da gitmiş şöyle bir ağaca gitmiş, ona da bağlamış. Sonra da kardeşleri bunun kafasını iyice böyle tak tak tak. Acımıyorlar vallahi, onu da bilmiyorum. Sonra bunu işte dışladılar. Biz evde besledik bunu. Ölecekti, kafası kanıyordu.
Çünkü delmişlerdi. Deriyi falan kalkıtmışlardı. Onun için biz de gittik. Şimdi onun birilerini göstereceğim. Biz de onların için bu da gurkların şöyle, bu da eski köpeğimiz. Sonra bunlar da gurklar için. Burada gurklar yatıyor. Göstereyim, iki tane gurk var. Şimdi içeri göstereyim. O da bakmayınca aynı da ırk oldukları için buraya koyduk. Şimdi buraya geldik. Tavuklar orada var. Bakın burada onun kardeşi var. Demin gösterdim, kafası yaralı olanın kardeşleri burada. Beyaz da var. Beyazı üretmeye çalışıyoruz çünkü tek bir tane var. O kadar sürünün içinde tek bir tane var. Bakın o. İşte onun yumurtasından 2-3 tane çıkarmaya çalıştık. O da ezdi ya hindi. İranlıyı neden koymadınız deseniz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Nasıl denir? Yani hindilerin erkeği olmadığı için dölü de olmuyor. Bunlar da yatınca biz altlarına o şey falan koyduk. Nasıl denir? Şey falan koyduk. Burada da annesizler var. Bunun da anneleri hindiydi. Basıp basıp durunca biz de ayırdık. Şöyle. Annesi şu an yumurtluyor. Bir de yumurtluyordu. Yine bunlar koşuşturma. Bakın burada yatanlar var. İşte bunlar da bunları da çok basıyordu. Aha burada da bir gurkumuz var. Şöyle yemleri var, suyu var. Biz bilmeden yatmış. Kaldıramadık da. Şöyle de başka tavuklar girmesin diye bir şey de yaptık. Telde şey zımbaladık. Bakın görüyorsunuz. Çünkü girip başka 2-3 tane daha yumurtlayabilir ve işte yumurtalar karışabilir. Öyle olmasın dedik. İşte bunlar annesi hindiydi. Onlara da bastı bu. Biz bunlara içeri koyduğumuz zaman hindiyi çıkarıyorduk. Hem yumurtluyor hem yumurtlarken basıyordu içine. Normalde bizim 6 tane şey çıkmıştı. Nasıl denir? Beyaz cici bunlardan çıkmıştı. İşte öldürdü. 3 tane kaldı. Şimdi onun için biz de ayırdık. Sadece dışarı saldığımızda geziniyorlar. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar burada olduğu için bunların üstüne çıkıyorlar. Dönüyorlar. Şöyle. Çok rahat oluyor. Burada da bir tane var. Kendimiz yaptık. Aha bak annesi burada yumurtluyor. Şu an biz ellemiyoruz. Kapıları da açıp çıkıp giriyorlar yani. Biz çünkü 2-3 gündür buradayız. Bakın burada yağmur oldu mu içeride durmaya. Ha bu da annesiz civcivlerin. Demin gösterdim, basıp basıp öldürdü. İşte kendi yumurtası yani civciv olmadığı için küçük geliyor bizimkiler de işte. Onun için biz de gurgu boşa gitmesin diye şey falan koyduk. Nasıl diyeyim? İranlı falan koyduk. Öyle annelik yaptı. Sonra da biz ayırdık nerede? Bakın bu da hiç gurk olmayan. Hiç gurk olmayan. Oha yani gurk olmadı.
Bir yok olmuş. Aha, yine civcivlerimiz burada. Şeyimiz burada. Şimdi şurada bir gurt daha var. Böyle bir fol daha var. Boşta kalsın direkt. Şurada gösterebiliyor muyum bilmem ama şöyle bakın burada da bir gurgumuz var. Bakın siyah civciv çıkmış. <laughs> Bak sarı da oldu. Şimdi arkadaşlar şimdi bir dedem ayçiçekleri son durumunu da göstereyim. Şöyle. Böyle olmuş arkadaşlar. Bence de anne. İyice böyle olmuşlar. Olduklarında da çekeceğiz. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın şurada belli, çok belli. Şöyle ortası şey kaymış. Olduklarında da çekeceğiz. Nasıl toplandığını falan. Şöyle. Bakın arı da var. Küçük, büyük falan açtılar. Mesela burada çok küçük var ama açtı. Bugün ayçiçeği. Bak nasıl. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gözümüzün yüzümüzün önünde, gözümüzün önünde yapıyor. Bak mesela küçük ama açmış yani. Bakın. Görüyor musunuz? Bal arısı. Döllüyor. Ağaç çiçeklerini toplayacağız. Bakın ileride de var. Yani her yer olmuş. Biz biraz bitişik yapmışız ama sorun değil. Yani birazcık tecrübesizliğimize geldi ama iyice bak. Şöyle yakınlaşayım. Benim biraz boyum <laughs> aşağıda olduğu için bakın. Şöyle net göstermeye çalışıyorum ama olmuyor. Şöyle görüyorsunuz. Çekirdekleri oldu mu topladığımızı size de paylaşacağız. Videosunu çekeceğiz. Bu arada abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.